Beni öldürmek belki mümkündür. Ama Allah'a yemin olsun. İnandığım tüm kutsal değerlere yemin olsun, beni küçültmek asla mümkün değildir.
Çok güzel giriş yapacağım amına koyayım ya.
Kardeşim sen giriş yapma. Kanalın içeriği o değil amına. Sedat Peker.
Tamam sen
Başa Sedat Peker koyacağım. Başa <laughs> Sedat Peker koyacağım.
<chuckles> Düşünsene Peker koyacağım.
Başa Sedat Peker'i sokarım bak.
O P'in var mı lan?
O P ve bakın dalganıza, dalganız büyüsün.
Yemin
Bak bak Rainbow Block. Sisteme bak. Ondan sonra menüler. Ne yazayım buna ben?
Kardeşim nereden buldun amına koyayım yaz.
Ava giderken avlanma hesabı. I P'nden buldum diyor.
I P'nden mi buldun diyor. Vay amına koyayım.
I P adresimi <laughs> nereden nereden buldun?
Ananın amıymış.
Dur dur. Adresimi nereden buldun?
Abi bir de ki sen sanal mafya mısın yaz. Aynı bu şekilde. Allah aşkına yaz. De ki sen sanal mafya mısın?
Abi sen sanal Eray Albay. <laughs> Albay mı yazdın amına koyayım? <laughs> Sen sanal mafya mısın? Bana neden bulaşıyorsun ki? Oğlum sigaranın külü suyun üstüne düşmüş. Bir şey olur mu bundan? Olmaz değil mi?
Amına koyayım içme oğlum.
İç gitsin ya.
Olmaz.
İçme.
İç gitsin, bir şey olmaz. Oğlum sen kaşındın. Ne istiyorsun? Ben beni S S'leri at kanka, hepsini öyle at amına koyayım.
Dur dur S S attım zaten moruk sana. Al. <laughs> Kendi mesajlarımı siliyorum. on ikileri silmiyorum.
Paket falan vereceği şeyleri de yaz kanka. <clears throat> Millet olayı anlasın. Aha dur dur, sesli geldi, sesli geldi. Dur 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 dur. Alo.
Ne demişler biliyor musun? Yediğin hurmalar gün gelir tırmalar.
Nus ile uslanmayan etmeli tektir. Tektir ile uslanmayanın aklı kötektir. Kalkın gidelim amına koyayım.
Abi bak bir şey diyeceğim.
Değil mi?
Bu, bu bilgileri sana kim verdi abi?
Oğlum ben sana ben bulurum. Bak bazı şeylerini de buldum ama seninkini e, daha çok detaylı da buldum da atmıyorum şu an sana.
Ne, neyi var abi elinde senin?
Şu an elinde kaç tane adım var, şehir var, mahallede mahallem var yani nerede oturduğum var, doğum tarihim var. Sonra anne, baba,
Abi bunu pay- paylaşacak mısın şimdi abi bunu?
Ne diyorsun? Ne yapalım?
Paylaşma abi bak. Ne, ne istiyorsan yaparım yani.
Küfür ediyordun lan. Ne oldu az önce sana?
Tamam özür dilerim abi. Küfür ettim biliyorum ama sinirlendim ben sana. O yüzden küfür ettim yani abi.
Hem de güzel küfür ettin ha. Bunu paylaşsam ne olur sence?
Abi ne ettim ki ben sana? Ne dedim ben sana abi?
Oğlum bakmadı mı sohbete ya? Allah Allah.
Hayır sesi de ben sana küfür ettim hatırlamıyorum abi. Ne dedim ben sana sesi de? Gözünü seveyim ya.
Allah. Ne yapsak diyorsun? E, Biraz daha bulalım mı? Ne diyorsun? Bulayım mı biraz daha?
Özür dilerim küfür ettiğim için abi.
Biraz dolandıracağım mı insanları?
Abi ben kimseyi dolandırmadım abi. Yalan onlar ya.
E, Ya, ya Allah aşkına bir iki yıldır bak iki yıldır klient yapıyor, yapıyorum diyorsun.
Ya- yapıyorum abi.
Sen şu,
A- abi yapıyorum.
seni şu an büyük ihtimal elin ayağın birbirine dolaştı. Korkuyorum büyük ihtimal değil mi biraz?
A- abi şimdi bak. Onu, onu paylaşma bak abi. Onları paylaşma. Oluyorsun bunları abi.
Oğlum ben bulurum ben bulurum.
Abi bak ya ne gerekiyorsa yaparım abi bak.
Bana elindeki bütün klient dosyalarını atıyorsun. Hadi
Abi gözünü seveyim öyle bir şey olur mu ya?
at hızlı.
Bi- abi biterim ben. Yapma gözünü seveyim ya.
Benim arkadaş ekle. Beni arkadaş ekle çabuk.
Arkadaş ekleyeyim abi ben seni.
Ekle çabuk. Abi abi falan çekiyorsun sabahtan beri.
Ekleyeyim abi ben sana arkadaş ekledim. Abi bu ne abi?
Ha.
Esselamun aleyküm.
Abi bunlardan mı buldurdun beni ya?
Ne, ne alaka?
Bunlar da bile hepsi. Hadi bakalım ne yapacaksın? İkisi de biliyor hatta.
Selamünaleyküm.
Aa bu orospu çocuk BeefTacos değil mi sabah siktir et diye.
Senin ben ananı sikeyim. Sen mi verdin lan dosyaları buna?
BeefTacos ağzına ederim
Kanka.
Ulan atın yarrağı, dosya patlamış.
seni bak.
Lan takos.
Kes.
Abi tamam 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 özür dilerim özür dilerim tamam tamam.
<chuckles> Ananı sikeyim.